Ben çok fazla sahada olan bir insanım. Lütfen herkesten rica ediyorum. Türkiye çapında 200'den fazla Erzurum'dan İksala'ya kadar barınak görmüş, belediye görmüş, köylerden mahallelere, sanayi odalarına kadar çeşitli toplum kesimleriyle geniş bir kitleyle birebir temas kurmuş olan bir insanın 50 bin kilometre 100 yüz küsur şehir olarak söylemek istiyorum. Çok kısa laf uzatmadan ana konuları herkesin dikkatle bilgisine istiyorum. Bu arada ben Nesrin çıktık, Adana'dan geliyorum, sıcaktan geliyorum. E, i̇ş kadınıyım, çalışan da bir kadınım, eli taşın altında da olan bir kadınım ama hayvan hakları şu anda hepsinin önünde. Sayın Bakanım, e, sizin tasarıyla ilgili nokta atışları yapmak istiyorum. Eğer zaten siz de e, dikkat alırsanız çok sevinirim. Burada sahipsiz sokak hayvanlarının sahiplenmesinden bahsediliyor. Bu gerçek değil. Sahipsiz sokak hayvanlarının sahiplenmesi binde bir dahi değil. Dolayısıyla bu bir kandırmaca. Hayvanları sokaktan toplayalım, sahiplendirmeye kadar doğal yaşam parklarında veya bakım evlerinde tutalım. Bu gerçek değil. Bu hayatın olağan akışına aykırı bin hay sokak hayvanından bir tanesi dahi sahiplenmez. Sahiplenenler sadece elinden atılan cins hayvanlardır. Barınağa düşen, orada ızdırap çeken cins hayvanlardır. Dolayısıyla lütfen doğal yaşam parkları tarif eder, ederken hayvanları toplayacağız, rahmet edeceğiz, sahiplendiriciye kadar tutacağız cümlesinin üzerine çiziriz sayın bakanım. Bu bürokratların herhalde sahayı çok fazla bilmemesinden kaynaklandı. Çok teşekkür ediyorum bunu dilediğiniz için. İkincisi sayın bakanım doğal hayat parkı diyoruz. Ormanlara bu hayvanları koyalım diyoruz. Burada gözden kaçırılan bir husus daha var. Kedire köpekler orman hayvanı değildir. Bunlar binlerce yıl öncesinden insanlarla yaşamaya başlamış, insanı maalesef dost olarak kabul etmiş, insanın yanında olan hayvanlardır. Bunları doğal yaşam alanlarına, ormanlara koyamazsınız. Bu hayvanların bulunduğu yerler en fazla 300-500 metrekare olmalı ki, aralarındaki kavgada veya bir, bir kavgada veya bir hastalıkta bu hayvanlar gidip bir köşede ölmesinler. Büyük, en büyük alanlarda da Adana'da örnek bir bakım evi var. Burada gölgelik var, burada kulübe var. Adana sıcağında insanlara yakın olan bölme burada. Hiçbir hayvan gölgelik altında kulübesinde değil. Burada insanı görmek için güneş altında cayır cayır yanarak ama insana doğru. Sahipsiz hayvanların ormanlık alanlara kurulması asla kabul edilemez. Ormanlar kedi ve köpekler için değildir. Bu yasaya da aykırıdır. Kedi köpekleri natürün bir orman yoktur sayın bakalım. Sayın Bakan, meskende bulunan hayvanların sorumluluğu sahibine aittir diyoruz. Bugün niçin insanlar evlerinde 100, 50, 30, 40 kedi ve köpek besliyorlar biliyor musunuz sayın bakanım? Çünkü Belediyeler o hayvanları doğru koşullarda tutmuyorlar. Çünkü belediye barınaklarında hayvanlar birer metre içindeler. Çünkü belediye barınaklarında bu hayvanlar çişme kaka yapmasınlar diye yemek verilmezler, su verilmezler. Çünkü İstanbul'un bütün barınakları, Ankara'nın bütün mevcut barınaklarında hayvanlar birer metre kare içindeler ve birer metrekarelik yer yıkanırken hayvanlar kışın buzlu yere yapışırlar. Bu bütün ve en zengin belediyelerde dahi böyledir. Hayvan severler hiç kimse aklını kaçırmış değil. Hiçbir toplayıcı, evinde 50 tane, yüz tane hayvan olan insan hiçbirisi şokları dolaşıp cebinden para alıp o hayvanları eline almadı. Belediyelerden kurtardı o hayvanları sayın bakanım. Devletin elinden kurtarılmış olan hayvanlar bu insanların elinde sayın bakanım. Bu hayvanları belediyeler kedilerin pisliğiyle, açlığıyla, hastalığıyla yaşamaya mahkum etti sayın bakanım. Yıllardır feryat ediyoruz. Orman Su İşleri Bakanlığı'nı göreve çağırıyoruz sevgili bakanım. Hiçbir bir de ortalama denetim yapılmadı. Denetim yapılmaya gidildiği zaman Ömer'in hatta uzaktan şöyle bir turistik tekliş yapıyorlar. E vallahi burası da Sayın Başkanım, burası da çok fena değilmiş diyorlar. Bu şekilde ayrılıyorlar. Bakın Değilip Düzü Türkiye'nin en zengin <laughs> belediyelerinden birisidir. Bakın Arcılar, Türkiye'nin en zengin <laughs> belediyelerinden birisidir. Dolayısıyla kesiyorum, kesiyorum. Hayır <laughs> hayır bir şey söyleyeyim. Ama ilk defa konuşuyoruz. Bakın herkes konuştu, <laughs> bir STK olarak... Devlet konuştu, Bir <laughs> izin verirseniz ben size beş dakika içinde <gülüyor> bitireceğim. <gülüyor> Şöyle evet. Şöyle, Hayatım gerçekten anlatmak istiyoruz. istiyorum Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim müsaade Genel evet. Geneli söylerseniz detaylar noktasında teknikleriyle tek ilgili alt komisyon çalışanlar. mı? Hayır bunu burada anlatmak zorundayım. Çünkü belediyelerin eline 30 hayvanı açlığa mahkum eden, 30 hayvanı hastalığa, buzlu zemine mahkum eden belediyelerin eline on binlerce hayvanı teslim etme noktasına geldiniz sayın bakanım. 30 hayvanı besleyemeyen, aç bırakan, ölüme mahkum eden, e, 20 tane alıp